Merhaba çocuklar. Bugün Değerler Eğitimi dersinde sizlerle birlikteyiz. Çocuklar, bu hafta Değerler Eğitimi dersimizde kendini beğenmişlik konusunu sizlere anlatacağım. Kendini beğenmiş bir insan nasıl olur sizce çocuklar? İşte bunun cevabını size söylüyorum. Kendini beğenmiş demek, kendisini başkasından üstün görmek demektir çocuklar. Örneğin arkadaşları arasında en güzel benim oyuncaklarım, en güzel benim kıyafetlerim, en güzel benim diyen bir insan kendini beğenmiş bir insandır. Tabii bunları söyleyen bir insan aynı zamanda da oldukça kıskançtır çocuklar. Çünkü arkadaşının ya da etrafındaki insanların kendisinden daha güzel olmasını istemez ve hep kendisinin güzel olduğunu düşünür, kendisinin daha iyi şeyler yaptığını söyler ve bu tür insanlara da kendini beğenmişlik denir çocuklar. Şimdi sizlere kendini beğenmiş ile alakalı bir masal seçtim ve onu anlatacağım. Masalımızın ismi Kendini Beğenmiş Karnabahar. Bir varmış bir yokmuş. Kaplumbağalar koşar, tavşanlar oturmaktan bıkarmış. Dev salyangozlar varmış, develer ufacıkmış. Masal bu ya, uzun boyunlu zürafa kısacıkmış. Anlayacağınız bu masalda işler pek karışıkmış. Bir gün bir karnabahar yetişmiş toprakta. Aman görseniz ne hoşmuş, göbeğinin ortasında çiçeklerin olduğunu gördükçe kendini pek severmiş. Aman ne güzel oldum, aman ne güzel oldum der gülermiş. Annesi ve babası pek hoşlanmış ilk önceleri. Bir karnabaharın kendisini sevmesi ne güzel şey diye düşünmüşler. Onlar da bu koca göbekli, koca çiçekli karnabaharı pek sevmişler. Günler geçmiş. Bizimki büyümeye başlamış. Karnındaki bahar da daha artmış. Yüzü gözü iyiden iyiye belirginleşmiş. Ee, çocukluktan da çıkmış artık. Anlayacağınız kocaman bir kız olmuş ama aman ben ne güzelim, aman ben ne güzelim diyerek aynanın karşısında oturmaktan hiç vazgeçmemiş.
Hatta birilerini gördüğünde başka karnabaharlarla oynadığında bile mutsuz oluyor ve kendini aynada seyretmekten başka bir şeyden mutlu olmuyormuş. Diğer karnabaharlar bunu bir türlü anlayamıyorlarmış. Çünkü ne zaman onunla oynasalar o hep kendi isteklerinin olmasını istiyor, diğer karnabaharların haklarına hiç saygı göstermiyormuş. Sadece kendisini seviyor, bu yüzden de hep sıranın başına geçiyor, oyunda ilk o ebe olmak istiyormuş. Okulda da sınıf başkanlığı seçimlerinde seçim yapılmadan kendisinin başkan olacağını söylemiş. Öğretmen bu konuda onu uyarmış ve sınıf başkanlığı seçiminde herkesin başkanlık için oy hakkı olduğunu ve kime isterlerse ona oy vermekte serbest olduklarını söylemiş. Bu durum bizim güzel mi güzel karnabaharın hiç hoşuna gitmemiş. Anne ve baba karnabahar kızlarının bu durumundan rahatsız olmaya başlamışlar. Kendini beğenmiş karnabahar ise odasından dışarı çıkmamış. Belli bir süre sonra sağlığı bozulmaya başlamış. Çiçeklerle dolu göbeği kararmaya başlamış. O hala benim gibi güzeli var mı şu sebzeler arasında diye söylenip duruyormuş. Bir gün karnı çok ağrımış. Annesi ve babası hemen doktora götürmüşler. Doktor amca onun ne kadar zamandır güneş görmediğini sormuş. Güneş görmediği için hastalandığını, arkadaşlarıyla oynaması gerektiğini anlatmış. Annesi ve babası gerçekten çok üzülmüşler. Bizim karnabahar ise hastalıklı yüzünü ve kararmış çiçeklerini ilk defa o gün fark etmiş. O günden sonra mahalledeki bütün karnabaharlarla koşmuş, oynamış, sağlığı yerine gelmiş. Kendini beğenmişliği mi? Ee, o da düzelmiş tabii. Kendini beğenmiş karnabahar, herkesin başka başka özel yetenekleri, yetenekleri olduğunu fark etmiş. Bütün karnabaharların ve bütün çocukların özel ve güzel olduğunu biliyormuş artık.
Okulda da herkesin haklarına saygı göstermeyi, söz almak için sırasını beklemeyi, seçimlerde kim daha çok oy alırsa onun başkan olarak seçileceğini anlamış. Başkalarının haklarına saygı göstermeden sıranın başına geçmek istemenin, oyunlarda kurallara uymak gerektiğini, sadece kendini değil tüm insanlığı sevmenin önemini anlamış ve artık çok mutlu bir karnabaharmış. Çocuklar, masalda da dinlediğiniz gibi kendini beğenmişlik sadece insanın kendisine zarar verir çocuklar. Şimdi sizlere karnabaharın birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum. Çocuklar, karnabahar biliyorsunuz ki bir kış sebzesidir. Ve içinde bol bol C vitamini ve folik asit bakımından zengin bir sebzedir. Kansızlığa, halsizliğe, yorgunluğa da aynı zamanda çok iyi gelir. Kalp ve damar hastalıklarına karşı bizleri korur. Çocuklar, bugün değerler eğitimi dersimizde hem kendini beğenmişlikten bahsettik, aynı zamanda da masalımızın kahramanı olan karnabaharın özelliklerini öğrendik. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum çocuklar. Bir sonraki etkinliğimizde görüşürüz.